Hazırız arkadaşlar, başlayalım.
Evet beyler, Göktürkler Master League özel turnuvamıza tekrardan hoş geldiniz. seksen dört overall ihalesine başlayacağız. İhaleye başlamadan önce aramıza katılan yeni arkadaşlar var. Onlar için tekrardan bir hatırlatma yapıyorum. Ee, herkese sırayla Discord sırasına göre yukarıdan aşağı sırayla e, bir oyuncu alacağım herkesten ve e, aynı oyuncu başka kişi de varsa, daha önce yazmışsa bunu, bu yazdıklarınızı biliyorsunuz Facebook'a atıyoruz. Oradan görülebilir. Daha önce yazmışsa ihaleye girecektir. Fakat ben ihale başlamıştır demeden kimse ortaya teklif atmasın lütfen. Ee, hem kişi sayısını hem de ihaleyi ben başlatacağım. Ona göre bilginiz olsun. Bir sorunuz yoksa hemen başlıyorum ihaleye. Yok, tamam. Evet Devrim, senden bir tane oyuncu alalım yazdığın oyunculardan. Bu arada özür dilerim, pardon. Ee, yeni yine yine yeni gelen arkadaşlar için tekrar edeyim. Eğer oyuncu sizde kaldıysa ihale, mesela Devrim aldı, Ahmet'i aldı, Ahmet sende kaldı, yaz dediğim anda bizim kadro listesine, online'daki kadro listesine yazıyorsunuz. Yanına miktarını da overall'i de yazmayı unutmayın mutlaka. Evet, şimdi başlayabiliriz.
Sen
Devrim alalım bir oyuncu.
Luis Muriel. Santrafor.
Luis Muriel.
Aynen.
Muriel için ihaleye girmek isteyen var mı? Luis Muriel. Santrofor yetmiş altı overall. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun. Emre Varol bir isim alalım.
Naldo.
Naldo. Defans oyuncusu. Naldo için kimler ihaleye girmek istiyor?
Ben, ben de
Ben varım.
Selçuk girmek istiyor. Bir. Başka?
Ben.
Ben de varım.
Tamam, bir saniye arkadaşlar. Bir Emre, iki Murat, üç Yiğit. Başka var mı?
Selçuk abi vardı galiba.
Ben varım. Söyledim ben zaten.
İkiniz birden mi giriyorsunuz?
Aynen.
Selçuk ile Murat.
Aynen. Aynı yerde.
Tamam, o zaman bekleyin. Arkadaşlar söylüyorum. Emre, Selçuk, Murat, Yiğit dışında kimse ihaleye giremeyecektir. İhaleyi başlatıyorum. Buyurun arkadaşlar, teklif alalım.
kırk beş.
Bir saniye sırayla. Emre'cim kırk bir dedi. Evet.
kırk beş.
Selçuk'tan kırk beş geldi.
Murat.
Murat'tan kırk beş.
Murat'tan kırk beş geldi. Tamam. Evet.
elli.
kırk altı.
Yiğit'ten elli geldi. Var mı arttıran?
elli bir.
Var mı arttıran? elli bir geldi.
elli iki.
elli beş.
elli beş geldi Selçuk'tan. Var mı arttıran?
elli altı. Murat Murat.
<laughs> Selçuk sen fiyat vermiyor mu?
Ya hadi sana bitti.
altmış.
Ben çekiliyorum.
Emre'den elli altı geldi. Var mı arttıran?
altmış.
altmış geldi Yiğit'ten. Evet. Var mı arttıran?
altmış bir seksen milyon veren Emre'den. Var mı arttıran?
altmış iki.
altmış iki geldi.
altmış dört.
altmış dört oldu. Var mı arttıran? Selçuk, Murat. Çekildiniz mi?
altmış beş.
altmış beş geldi Murat'tan. Satıyorum. altmış beşe satıyorum.
altmış altı.
altmış altı geldi Yiğit'ten. Satıyorum. Satıyorum.
altmış yedi.
altmış yedi geldi Emre'den. <laughs>
yetmiş.
yetmiş geldi Yiğit'ten. Selçuk'la Murat orada sus pus oldu.
Serdar sen para yatırdın bana.
Hacı ben yatırmadım.
Var mı arttıran?
Para yetmiyor.
Oğlum en son kaçtı lan? yetmiş miydi?
yetmiş demiştim.
Evet. Selçuk, Murat, evet. Sizden bir rakam bekliyoruz.
FIFA'nın FIFA'nın en güçlü adamı için yetmiş mi yetmişte mi kalacak arkadaşlar?
O biz yok bana.
Evet.
yetmiş bir.
yetmiş bir oldu. Emre verdi yetmiş biri.
Ama Emre rekoru kıracak. Bu Emre var ya.
Satıyorum.
yetmiş iki.
yetmiş iki geldi Yiğit'ten.
yetmiş üç. Bize kadar güzel.
Emre'den yetmiş üç geldi. Evet.
yetmiş beş.
Dalyan gibi Dalyan gibi bir doksan sekiz boyu var.
Ben çekildim beyler.
Bir dakika Yiğit kaç dedin en son?
yetmiş beş.
yetmiş beş geldi. Var mı arttıran beyler? Stoper oyuncusu Naldo.
yetmiş altı.
Oo, Murat'tan yetmiş altı geldi.
Ben de çekildim.
<laughs>
Yo, ben memnunum.
Beyler bakın bey, beyler stoper oyuncusu adam geçirmez.
Ben bunu satmam.
Naldo Keltoş'un önde gideni. yetmiş altı Murat verdi.
Süper. Uzaktan şut çeker. Güzel kafa vurur. Eğlemence bile oynar lan. Tamam.
yetmiş altıya satıyorum. Var mı arttıran? Satıyorum. Var mı arttıran?
yetmiş yedi abi. <laughs>
yetmiş yedi verdi Emre. İşte bu. yetmiş yedi geldi. Harcayın lan paraları. yetmiş yedi geldi.
Böyle böyle zenci bir adama sahip olmak her baba yiğitin harcı değil.
Satıyorum. Aynen adam geçirmezmiş öyle diyorlar. Süper. Onu alın gol yemezsiniz. Lan sanki ben satıyorum ha. yetmiş yedi geldi Emre'den. Evet beyler. Haydi. Var mı arttıran?
Emre'ye gidiyor.
Çabuk sen yapan abi.
Baş verelim. Satıyorum. Satıyorum. Yiğit çekildin mi?
Evet çekildim.
Selçuk, Murat çekildiniz mi?
Maddiyat yetmiyor baba.
<laughs> Kredi açalım. <laughs> Neyse uzatmayalım. yetmiş yediye satıyorum beyler. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun Emre.
Emre online'a
Sağ ol abi.
Yorum
yazarsın.
Yazıyorum ya.
yetmiş yedi milyon euroya Naldo Emre'ye gitti.
Yok oraya yanlış yazdın. Fe, Fe, Feleğe şaştı herhalde.
Biliyorum, farkındayım. Aynen. <laughs>
<laughs>
<laughs> Sıra bende galiba. Evet beyler, Santrofor Lukaku. Lukaku için ihaleye girmek isteyen var mı?
Ee, bir saniye kısa bir şey yaparsan. Ee, devrim aldığın oyuncuyu yazdın mı online kısmına? Ha yazmışım, tamam.
Yazdım abi.
Tamam.
Beyler Lukaku için ihaleye girmek isteyen var mı?
Romelu Lukaku.
Romelu Lukaku. Var mı ihaleye girmek isteyen? Yok. Satıyorum. Satıyorum. Sattım kendime. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Eyvallah. Teşekkür ediyorum.
Güzel.
Selçuk Hoca. Bir oyuncu alalım.
İşte Deresi.
De Rossi. Orta saha oyuncusu. De Rossi için ihaleye girmek isteyen var mı? De Rossi. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Yes! İşte bu.
Murat. <laughs> Bir oyuncu alalım.
Baba Kinyo neydi lan?
<laughs> Kim yok? Kirkum yap.
Evet Murat.
Hacı Paris Saint Germain'in Kirkum yok var ya yanımda ya, onu diyor.
Ha, sıra bende mi?
Yok Murat da.
Ben de mi?
Ha Murat.
Ha, Kiryo, Kirşovyak. Kirşovyak. Kirşovyak için ihaleye girmek isteyen var mı? Satıyorum. Kim alır lan bunu? Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
<laughs> Eyvallah.
Murat. Murat online'a yaz.
Serdar bir oyuncu alalım.
Murat online'a yaz.
O yarım saat sürer yapması.
Yazıyorum.
Yarım saat sürer onu yapması.
Ee,
Sen söyle Serdar.
bir saniye. Ee, Harry Kane.
Harry Kane forvet oyuncusu. Harry Kane. Harry Kane için ihaleye girmek isteyen var mı?
Bu adam tam bilmiyor işini ya.
Satıyorum. Yok lan beş para etmez. Satıyorum. Sattım.
Ne?
Hayırlı olsun.
Teşekkürler.
Evet Serdar aldın. Yaz onu. Serdar bir oyuncu al, e, Sinan bir oyuncu alalım.
Ee, Seb- Sebastian Giovinco.
Sebastian Giovinco. Giovinco için ihaleye girmek isteyen var mı? Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Ya
Yiğit bir oyuncu alalım.
ne versin?
Ben Arfa.
Ben Arfa için
Serhat.
Serdar.
ihaleye girmek isteyen var mı?
Ben Selçuk. Serdar.
Efendim başkan.
Ben burada Selçuk'u da sayfaya kendi sayfama mı hani şey yapmam lazım?
Ee,
Selçuk'a yetki versene benim sayfaya.
tamam, yetki veriyorum.
Ben buradan gireyim.
Tamam. Ee, Ben Arfa için Emre sen mi ihaleye gireceksin?
Evet abi.
Var mı başka ihaleye girmek isteyen? Ben Arfa, Yiğit'in oyuncusu. Evet, ihale başlamıştır. Buyurun beyler.
Başkan yetki verdim, yazabilirsin.
kırk bir,
Alalım teklifleri.
kırk bir,
elli,
elli bir,
elli verdi Yiğit. Yiğit elli verdi.
elli bir,
Hangi oy
elli bir verdi.
elli üç,
hangi oyuncu bu arada?
Ben Arfa.
elli dört,
Hakem Ben Alfa.
elli altı,
elli dört verdi. elli altı verdi Yiğit. Var.
elli yedi,
elli yedi verdi.
altmış,
altmış verdi. Var mı arttıran?
altmış bir,
altmış bir verdi.
altmış üç,
altmış üç verdi.
altmış üç buçuk, <laughs>
altmış dört verdi. Bana ne?
altmış yedi,
altmış yedi verdi. <laughs> Ne? yetmiş beş mi? Duyamadım. altmış yedi. En son altmış yedi evet.
altmış sekiz,
altmış sekiz verdi.
yetmiş,
Maşallah Yiğit'te de para bol herhalde. Üçer üçer atlıyor. yetmiş verdi.
yetmiş bir,
yetmiş dört,
yetmiş dört verdi. Vay. Satıyorum. Satıyorum.
yetmiş beş,
yetmiş beş verdi.
yetmiş sekiz,
Az bakayım.
sekiz geldi.
Tamam evet.
Satıyorum.
Burası o önemli tamam.
Satıyorum. Satıyorum. Kaç verdi? yetmiş sekiz. yetmiş sekiz miydi?
evet,
yetmiş sekize Yiğit'e satıyorum.
Arkadaşlar bak seksen, bak bir, bir saniye küçük bir hatırlatma yapıyorum. Oyuncunun iki katını aşan bir teklif olduğu zaman bir sonraki turda e, yedek oyuncuya alma şansı veriyoruz. Şu anda yetmiş sekiz aşmadığından dolayı iki yedek listeye giremezsiniz.
Yani giremez. Bu yaptın ya.
Tekrar
Kaç overall bu Ben Arfa?
Çekmeyeceğim zaten abi.
seksen dört, yani
seksen dört abi.
seksen dört, evet.
sekseni aşın derim yani. Siz daha iyi bilirsiniz de.
seksen beş,
yetmiş sekiz verdi. seksen kaç?
seksen beş.
Yiğit oğlum. Aklında sorun mu var?
Oğlum sen ne yapıyorsun lan? seksen beş verdi.
Ben fiyat bile atmadım ortaya.
Seviyorum abi.
<laughs>
seksen beş verdi. Satıyorum. Satıyorum.
Daha ben şimdi
Satıyorum. Yiğit arttırıyor. <laughs>
Yiğit kendi kendini arttırıyor maşallah.
Ay Yiğit oğlum adamsın.
Satıyorum. <laughs> Satıyorum. Neyse tamam hadi ciddiyet biraz ya. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Açık arttırma diye yazarsın. Şey.
Ay. Evet. Tur döndü. Devrim sıra sende. Bir önce alalım devrim.
Ee, Lucas Rodriguez Moura da Silva.
Ona lan.
<laughs>
Lucas Rodriguez mi?
Şey abi bu Paris'te bir tane oyuncu var ya, Lucas adı.
Ha şu sağ
Tamam.
Hayır, yok
Tamam.
açıktaki Lucas.
Moura.
Tamam.
Şey ya seksen iki olarak.
Kanat
Lan nasıl aklıma gelmedi? Brezilyalı. Tüh.
Aynen.
Lucas Moura değil mi o ya?
Lucas Moura.
Evet, Lucas Moura işte.
E sen Rodriguez yazmışsın, başka mı?
Evet,
Yo yo.
O aynı aynı adı öyle uzun biraz.
Ee,
Tamam, okey. Lucas Moura diyelim, daha iyi tanırlar. Lucas Moura için ihaleye girmek isteyen var mı? Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun. Emre, oyuncu kaldı mı lan?
kanat kanat oyuncu kanat kanat oyuncusuna yazarsın şey.
Jonas. Forvet Jonas.
Devrim.
Ee, Emre Jonas dedi. Forvet oyuncusu herhalde o.
Evet abi.
Jonas için ihaleye girmek isteyen var mı? Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun. Onu da yazarsın. Sıra bende. Nainggolan.
Var.
Nainggolan için kimler ihaleye girmek istiyor?
Murat bir.
Murat bir, Selman iki. Var mı arttıran? Nainggolan için ihaleye girmek isteyen.
Yiğit sen de yazmışsın galiba.
Beyler bir daha sormayacağım.
Evet, ben de gireceğim.
Nainggolan için ihaleye girmek isteyen var mı? Yiğit sen giriyor mu?
Aldı mı şeyi?
Giriyorum.
Ablamı şey aldı.
Selman, Murat, Yiğit. Var mı başka ihaleye girmek isteyen? Nainggolan, orta saha oyuncusu. Yok. Evet, başlatıyorum ihaleyi. kırk verdim, başlattım. Buyurun beyler.
kırk beş.
Satıyorum kırka. <laughs> Kaç?
kırk beş.
kırk bir.
altmış.
<laughs> Allah'ım ya.
altmış beş.
altmış altı.
yetmiş.
yetmiş beş.
Oğlum bana da yavaş lan.
yetmiş beş verdi. Var mı arttıran?
Nainggolan'dan bahsediyoruz arkadaşlar.
yetmiş altı.
yetmiş yedi.
yetmiş sekiz.
seksen.
seksen verdi. Var mı arttıran? seksen verdi. Var mı arttıran? seksen.
Arkadaşlar bak en sağlam orta saha adamlarından biridir.
Satıyorum. Satıyorum seksene.
Ver baba ver ver.
Satıyorum.
Ver.
Yiğit bunun altında kalamazsın.
Satıyorum.
Ver.
Tamam.
Sattım. Hayırlı olsun.
Hayırlı olsun Nainggolan.
Nainggolan seksene Murat'a gidiyor.
Tamam. Yaz Murat.
Vay anasını. Çok üzüldüm lan. Emre, Selman. Evet. Selçuk Usta bir oyuncu alalım.
Murat e, o, kanat oyuncuların içerisinde yazabilirsin. Sonradan düzenleriz.
Baran Hacı.
Kim?
Baran bak benim Baran var ya.
Rafael Varane. Defans oyuncusu.
Real Madrid'in dedi.
İhaleye girmek isteyen var mı?
Kimse yazmamış vay be.
Varane için ihaleye girmek isteyen var mı beyler? Satıyorum. Satıyorum.
Yaşar.
Sattım. Hayırlı olsun.
Murat Hoca bir oyuncu alalım.
Fiera.
Kim?
Orta saha oyuncusu var ya Porto'da Pereira diyor.
Pereira.
seksen iki overall.
seksen iki olarak Pereira için ihaleye girmek isteyen var mı? Satıyorum. Satıyorum.
Yok bıraktım alırım.
Sattım. Hayırlı olsun.
Eyvallah. Gel Murat'a. Ben kimi?
Serdar bir oyuncu alalım.
<clears throat> Bir oyuncu hemen bir dakika. Kendi listemi unuttum da.
Olsun yok. Buraya yazdım.
Ee, Yaya Toure.
Yaya Toure için ihaleye girmek isteyen var mı?
Kaçtı seksen yok.
Yaya Toure için ihaleye girmek isteyen var mı?
seksen.
Satıyorum. Satıyorum. Yaya Toure'yi Serdar'a satıyorum.
Lan oğlum ne yapıyorsun?
Sattım. Hayırlı olsun.
Hangisi? Ne yaptı?
Sinan bir oyuncu alalım.
Yok.
Yok mu?
Bitti.
Bitti. Tamam. Ee, Yiğit bir oyuncu alalım.
Diego Alves.
Diego Alves. Diego Alves için ihaleye girmek isteyen var mı? Bu kaleci mi?
Evet.
Kaleci Diego Alves için ihaleye girmek isteyen var mı? Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun. Devrim bir oyuncu alalım.
Aymeric Laporte.
Laporte için ihaleye girmek isteyen var mı? Aymeric Laporte. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun. Emre bir oyuncu alalım.
Yok bende.
Emre'nin parası bitmiş.
Yok para var.
<laughs> Ben söylüyorum bir oyuncu. Wayne Rooney. Rooney için ihaleye girmek isteyen var mı? Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun. Selçuk Usta bir oyuncu alalım.
Evra.
Evra. Patrick Evra için ihaleye girmek isteyen var mı? Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun.
Aha, ya.
Murat Hoca bir oyuncu alalım.
Alexandro.
Alexandro için ihaleye girmek isteyen var mı?
Var.
Kim o?
Alexandro için başka ihaleye girmek isteyen var mı? Alexandro için ihaleyi başlatıyorum. Murat ve Serdar arasında. Buyurun başlamıştır.
kırk bir.
altmış.
altmış geldi.
altmış. altmış beş.
altmış beş geldi.
yetmiş.
yetmiş geldi.
Bir dakika bir dakika. yetmiş veremiyor. Geri fiyatı.
Yok yok. Murat abi.
Nasıl vereceğim? Çok iyi verdim bak. Versen mi? Üzülürüm çıkmaz ki. <laughs> Çıkmaz.
Bak.
Bir dakika, Murat'ın şeyi ne?
Bütçesi şu anda kırk.
kırk üç yaz.
Ee, bırakacak.
Murat kaçta mı?
Ama ben yetmiş lira çıkaracağım.
Bir saniye, transfer yasağım var şu anda.
Transfer yasağı çıkmaz.
kırk üçten fazla veremezsin.
Yasaları okumadınız mı? Yok oğlum bu çasa, çasa gidecek. Yok.
<laughs> Ee, o zaman hayır, bir dakika.
Murat çekilir. Çekileceğim.
Bu ihaleyi baştan alıyoruz. Adamın bütçesi yok çünkü.
Bitik şimdi. <laughs> Adam niye
Ee,
Bir dakika, bir saniye. Ya şimdi
Sen ya topçu vereceğim diyorum ya.
tamam, adam topçu vereceğim diyor beyler ya.
nasıl çıkar?
tamam.
Ya sen sen saçmalama sen.
Sat.
Şunu bak şunu.
Şimdi arkadaşlar, e, doğru olan hangisidir?
Şuradan ben ne yapayım? yirmi beş lira yirmi beş ekle ona. Ekle. Ekle.
Tamam. Söyle. Tamam.
Şunu da ekle.
Kaç?
Şunu da ekle. Kaç lira yaptı peki?
Tamam ben görürüm Serdar. Tamam uyuyor. Sen söyle şimdi fiyatı.
yetmiş lira.
Tamam, yetmiş verdi en son.
Tamam.
Tamam, senindir.
Eyvallah.
Satıyorum.
Şimdi e, o oyuncularını bir göreyim yalnız.
Satıyorum Serdar. Serdar tamam, onu halledeceğiz. Satıyoruz şu an onu.
Abi paran yetmiyorsa bana da N'Golo verebilirsin.
Hayır,
Yok canım sen.
Satıyorum.
o onun ihalesi bitti arkadaşlar.
Olmuyor mu?
Satıyorum.
Sat baba.
Sattım. Hayırlı olsun.
Tamam, e, şu markete bırakacaklarını ben buradan takip edeyim.
Tamam, o onu yazacak. Sen takip edersin, biz devam edelim.
Tamam.
Tamam markete bunu.
Serdar bir oyuncu alalım.
Bakıyorum bir dakika. Ee, Douglas Costa.
Douglas Costa kanat oyuncusu. İhaleye girmek isteyen var mı? Douglas Costa için ihaleye girmek isteyen var mı? Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun. Sinan senin yoktu Yiğit.
Benim diyor.
Devrim. Heh derken
Market.
oyuncu.
Evet.
Delufeo için ihaleye girmek isteyen var mı?
Olmuyor.
Delufeo için ihaleye girmek isteyen var mı? Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun. Bunu yapmayı unutma. Emre var mı oyuncun?
Yok.
Benim yok. Selçuk var mı oyuncun?
Var.
Alayım.
Van Dijk mi? yetmiş yedi var.
Van Dijk için. Van Dijk için ihaleye girmek isteyen var mı? yetmiş yedi olarak. Satıyorum. Satıyorum. Sattım. Hayırlı olsun. Murat'ın oyuncusu yoktur. Serdar var mı?
Ee, var.
Alalım.
E, Mario e, Ruiz. Bek oyuncusu. yetmiş sekiz overall.
Mario Ruiz için ihaleye girmek isteyen var mı?
Onu da açıkmış.
Satıyorum.
on yedi maç.
Satıyorum. Sana attım, hayırlı olsun. Sinan yok, Yiğit yok, Devrim yok, Emre yok, Selman yok. Selçuk var mı?
Yok.
Serdar var mı?
Yok.
Tekrar baştan soruyorum herkese. Oyuncu söylemek isteyen var mı? Yok. Evet, birinci ihalemiz sona ermiştir. Yedek ihaleye girmek isteyenler on beş dakika vaktiniz var. elli beş geçe yedek ihale başlayacaktır. Herkese hayırlı olsun.